Merhaba arkadaşlar. Birçoğunuzun bildiği üzere ben lisede öğretmenim. Bugün sınav gözetmenliği için sizler gibi ben de okuldaydım. Pandemi kuralları nedeniyle sınıflar seyreltilmiş olarak ikiye bölünerek, hatta kalabalık sınıflarda üçe bölünerek sınavlar gerçekleştirildi. Bir öğretmen olarak sınavlarda ilk günün izlenimlerini sizlerle paylaşmak isterim. Pandemiden dolayı epeydir okuldan uzak olan çoğu öğrencimizin okulu ve arkadaşlarını özlediğini fark ettim. Eminim çoğunuz da yine aynı hisleri paylaşıyordur. Bunun yanı sıra da sınava giren öğrencilerimizde sınavlarla ilgili endişe, panik ve telaş vardı. Ama sınav sonrası öğrencilerimizin çoğundan hocam endişe edecek bir durum yokmuş, sınavlarımız kötü geçmedi şeklinde yorumlarla da karşılaştım. Sınavlarla ilgili endişeniz, paniğiniz, telaşınız varsa isterseniz sizlere birkaç tavsiyede bulunabilirim. Eğer mümkünse okulunuza sabah giderken, sınavlara giderken veya sınav sonrası kendinizi daha iyi hissetmeniz için diyafram nefesi almaya çalışın. Biliyorsunuz, e, internetten de araştırabilirsiniz. Diyafram nefesi alabilmek aslında vücudumuzun çok ihtiyacı olan oksijeni düzgün bir şekilde almamız demek. Çoğumuz nefes almayı aslında yanlış yapıyoruz. Diyafram nefesi almamız lazım. Netten araştırabilirsiniz. Bunun yanı sıra arkadaşlar bu süreç içerisinde sınavlarla ilgili olan bu dönemde özellikle çay kahve içmemenizi tavsiye ederim. Neden? Çay kahve aslında sizi biraz daha gergin yapıp stresinizi arttırabilir. Bitki çayları tercih edebilirsiniz. Ayrıyeten de eğer mümkünse tabii sınava giderken veya sınav sonrası kendinizi daha iyi hissetmek için ağaçlık alanlar varsa eğer bulunduğunuz yerde veya park gibi alanlarda biraz daha yeşile bakmak insanı biraz daha dinginleştirir. Eğer sormak istediğiniz sorular olursa yorum kısmına bırakabilirsiniz.